Bir süredir dargın oldukları bilinen rap dünyasının iki genç yıldızı Reynmen ve Sefo'nun arasının neden açık olduğu anlaşıldı. İkili daha önce birlikte Bonita şarkısını seslendirmişti. Sefo, katıldığı bir programda aralarındaki küslük sebebinin kendisiyle para ödeme mevzusu yaşadıklarını anlattı. Rapçi Sefo'nun katıldığı bir programdaki açıklamaları Reynmen ile arasının ödeme problemi sebebiyle açık olduğunu gün yüzüne çıkardı. Reynmen'in kendisine on ay ödeme yapmadığını ve buna rağmen kendisinden yeni şarkı istediğini vurgulayan Sefo, paraya ihtiyacı olmadığını ancak bu durumdan dolayı kendisiyle görüşmek istemediğini, görüşürse kavga edebileceklerini söyledi. Sefo'nun açıklamasının tamamı ise şu şekilde. on ay oldu bir ödeme alamadım. İkimiz de sıkışık değiliz. Konserler veriyoruz, yolumuzda ilerliyoruz. Sıkışık olma durumu yok. Arada bir muhabbet var. Ben ona sormayayım, o bana ödeme yapsın diye bekliyorum. on aydır para alamadım, bana yeni şarkı var mı diye mesaj atıyor. Cevap vermedim. Cevap versem kavga edeceğiz. O paraya ihtiyacım yok ama sonuçta aramızda bir mevzu var. Hiçbir şeyimizi alamadık. Şarkı çıktıktan birkaç ay sonra ödeme aldım. Sonra konserlere gittik geldik. Ondan sonra aramıza bir şey girdiğini hissettim. Haberimiz bu kadar. Magazin ve haber içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip, kanala abone olmayı ve teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler, hoşça kalın.